Hayalimdeki yemeklerden orijinal İtalyan tiramisu tarifi. Bir paket krema yaklaşık iki yüz miligram katılaşana kadar iyice çırpılır. Kremanızın soğuk olması her zaman için daha iyidir, daha çabuk katılaşmasını sağlar. beş yüz gram mascarpone veya labne peyniri ilave edip iyice çırpın. Daha sonra bir kenara alın. üç tane yumurtanın akı kar beyaz olup katılaşana kadar iyice çırpılır. Çırptığınız yumurtanın akını bir kenarda bekletin. Şimdi en son işleme geçelim. üç adet yumurtanın sarısı, yarım çay bardağından biraz fazla toz şeker, iki çorba kaşığı su, bir paket şekerli vanilin ilave edilip iyice çırpılır. Malzemeler az olduğu için elimle çırpmayı tercih ettim. İyice çırptığınız yumurtanın sarısına yumurtanın akını ilave ediyoruz. Bir spatula yardımıyla yumurtanın akını çok söndürmeden karıştırıyoruz. Krema ve mascarpone karışımı ilave edilip iyice karıştırılır. Kremanın kıvamı çok fazla katı değildir. Soğuduktan sonra çok güzel bir kıvam alıyor. Kedi dili bisküvilerini ıslatmak için iki tatlı kaşığı granül kahve, bir su bardağı su ile iyice karıştırılır. Kedi dili bisküvileri birkaç saniye kahveye batırın. Borcama tek sıra olacak şekilde dizin. Hazırlamış olduğunuz kremanın yarısını kedi dili bisküvilerinin üzerine ilave edin. Kremayı her tarafa eşit gelecek şekilde yayın. Elinizle birkaç defa masaya veya tezgaha vurup daha da düz olmasını sağlayabilirsiniz. Üzerine kakao serpilir. Kakao serpmemizin amacı aradaki katları daha belirgin olmasını sağlamak. Eğer hazırladığınız kahveli karışım yeterli gelmezse tekrar aynı şekilde iki tatlı kaşığı kahve, bir su bardağı su karıştırarak kullanabilirsiniz. Kedi dili bisküvileri yine aynı şekilde ıslatılarak tek sıra halinde dizilir. Kalan kremanın hepsi bisküvilerin üzerine dökülür ve güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde yayılır. Kremanın daha düzgün olması için borcamı hafifçe masaya vurun. Hazırlamış olduğumuz tiramisu buzdolabında en az dört saat dinlendirilir. Ben bir gece öncesinden yaptığım için bir gece dinlenmiş oldu. Ve servis yapacağınız zaman üzerine bol kakao serpilir.
Gördüğünüz gibi tiramisumuz servise hazır. Gerçek İtalyan tiramisu tarifi. Türkiye'de yapılan muhallebi tarzı tiramisulardan çok daha farklı ve gerçekten yediğiniz zaman inanılmaz hafif ve lezzetli bir tarif. Merak edenler için özellikle belirtmek istiyorum. Orijinal tiramisu tarifi çiğ yumurta ile yapılır ve kesinlikle yumurtanın ne kokusu ne de tadı hissedilmiyor. Denedikten sonra beğeneceğinizi düşünüyorum. Daha fazla tarif için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve lütfen videoları izledikten sonra beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok değerli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.